Šukar san šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 šukar san kiri.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Bilmiyorsunuz tabii ki de, hemen söyleyeyim. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber geçenki videomda arkadaşlar oyun isimleri vermiştim. Şunları çekebilirim, bunları çekebilirim diye. Arkadaşlar bir de bunun resmini göstermiştim bu oyunu. Şöyle bir resim falan vardı işte. Arkadaşlar bu oyunu şimdi oynayacağız sizlerle beraber. İsterseniz oyuna bir geçelim, öyle görüşelim. Bu arada arkadaşlar yorumları Roblox niye kapatıyor ben de bilmiyorum. Ben kapatmak istemiyorum. Ama Roblox kapatıyor, ben de bilmiyorum yani. Şöyle bir oyunumuz açıldı. Her neyse arkadaşlar, yorumları niye kapatıyor bu oyun? Bu oyun diyorum ya. Bu Roblox niye kapatıyor arkadaşlar? Sizlerden söylemenizi isteyeceğim ama yorumlar kapalı yine. Maalesef. Arkadaşlar söylerseniz diyorum yani. Niye kapatıyor acaba yani? Ben de bunu çözmeye çalışacağım arkadaşlar. Her neyse video yüklenince diyorum ya. Oyun yükleyince görüşürüz. Arkadaşlar bu arada bu oyun yüklenirken sizlere şunu da söyleyeyim. Bu oyun yüklenirken arkadaşlar şunu söyleyeyim. Arkadaşlar bu oyunda birinci olmaya çalışacağız bugün. Bugün bu oyunda birinci olmaya çalışacağız arkadaşlar. Birinci olamasak da olamayız. Ama olmaya çalışacağız arkadaşlar yani. Yani ben birinci olacağıma pek inanmıyorum. Çünkü yani oyun zor. Zaten oyunu şimdi birazdan yükleyince göstereceğim, tanıtacağım. Her neyse yükleyince görüşürüz. Evet arkadaşlar şu spawn noktasından arkadaşlar, şurası da yüklensin. Spawn noktasından arkadaşlar bu arabalarda yani spawn noktasından bu arabalardan birisini seçiyoruz. Bak herkes seçiyor. Oraya koyuyoruz arabayı. Harita yüklenmeden önce orada kalıyorlar yani. Harita yükleyince basıyorlar arkadaşlar. Orada bir görünmez duvar var zaten, hemen göstereceğim ben size. Her neyse arkadaşlar hemen şöyle bir bakalım. Hangisini seçelim? Ben şu arabayı seçiyorum. Burada bir sürü araba çeşitleri var. Bunlar da arabanın sürücüleri sanırım, bilmiyorum. Ben bu arabayı daha çok seviyorum neyse. Bu araba daha çok hoşuma gidiyor. Bakınız şöyle. Araba kontrolü çok kötü. Her neyse. Evet arkadaşlar şu anda bekliyoruz. Bu arada arkadaşlar oyunu kim kazandıysa bakın. Şu an üstte gösteriyor ismini falan. Arkadaşlar ben bu oyunu kaç kere kazanmışım? 11 kere kazanmışım bu oyunda. Şimdi bekleyeceğiz. İnşallah 12 kere kazanmış olacağız. Şimdi arkadaşlar bize harita seçmemizi gösterecek. Evet çıktı bile. Hangisi seçelim arkadaşlar? Phoenix diyor. Countryside diyor. Backstretch Beach diyor. Ben Phoenix seçeceğim arkadaşlar. Diğerleri çok saçma geliyor. Hemen seçtik.
Bu arada arkadaşlar harita yüklendikten sonra önümüze bakın görünmez duvar verdi şu anda. Şurada lambalar yanacak, ben size göstereyim. Bu arada çok uzun bu parkur, o yüzden bir kere oynayıp kazanmaya çalışacağım. Bu arada arkadaşlar ismimizin altında kaçıncı olduğumuz falan gösteriliyor. Evet arkadaşlar şu anda üstte lambalarımız çıktı. Bu arada arkadaşlar arkamdaki araba paralı, shop'tan alıyoruz her neyse. Bakın doluyor arkadaşlar, doldu. Evet arkadaşlar şu anda gidiyoruz. İnşallah sesler fazla yoktur. Sesi kısıp geliyorum. Geliyorum ben o zaman. Geleyim o zaman diyecek. Geliyorum o zaman. Evet arkadaşlar şu anda sesleri sıfırladım. İkinciyiz arkadaşlar. Abo. Şunlar Robux'lu arkadaşlar. La kaza yaptık. Bu arada arkadaşlar şu arabaların arkasına geçince arabamız daha çok hızlanıyor. Birbirimize kaza yaptırabiliyoruz. Evet arkadaşlar işte öyle. Evet arkadaşlar şu anda birinciyim. Birinciyim arkadaşlar şu anda. Onlar benim arkama geçmeye çalışabilirler şu anda. O kaza yapıyorlar arkadaşlar. Ben şöyle tek başıma yardıracağım. Şuna kaza yaptırmaya çalışacağım. Hops. Evet ona kaza yaptırdım. Şu beni geçti. Şu an bizi geçti. Abo. Arkadaşlar şu anda kaza yaptık ama olsun. Yani dediğim gibi oyun çok uzun olduğu için sıkıntı değil. Sıkıntı yok yani. <gasps> Beluga diye bir isim koymuşlar lan. Her neyse geliyoruz arkadaşlar. Şu anda bayağı bir yaklaştık. Şu arabaların ya bir dur ya, bir dur Beluga dur ya. Beluga. Durun lan. Arkadaşlar bunlar bayağı bir kaza yaptırmaya çalışıyorlar şu anda bana. Ama ben kaza yapmadan birinci olmaya çalışacağım yani, çalışacağım. En azından ikinci, üçüncü falan olalım ya. Rezil olmayak şimdi videoda. Hemen arabaların arkasına geçelim arkadaşlar ve basalım. Evet onlar orada kaza yaptı ve ben şu anda birinciyim arkadaşlar. Şu an rahatım ben. Şu anda kenara geçeceğim. Evet. Evet arkadaşlar ben şu an rahatım. Allah'ım inşallah birinci olurum ya. Hop geç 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 şuraya geç. Evet şu anda basıyorum. Arkadaşlar çok riskli ya. Bu oyun bayağı bir aksiyonlu arkadaşlar. Evet arkadaşlar sanırım birinci olacağım, öyle gözüküyor, İnşallah olurum ya. Ne diyeyim. Evet. Bir geldi bir salak bana kaza yaptırmaya çalışıyor bir tanesi. Arkadaşlar hop şuna bir kaza yaptıralım. Oy. Evet arkadaşlar şu anda ona kaza yaptırdım. Orada ooo arkadaşlar bayağı bir kaza yaptırdık millete şu anda. Şu arkadan Robux'lu arabalı geliyor.
O bayağı hızlı diye biliyorum ben o araba. Yoksa aynı mı? Ben bilmiyorum fazla ama. Neyse. Evet arkadaşlar, şu anda kazandım gördüğünüz gibi. Arkadaşlar sonunu gösteremedim. Oyun bir dondu ama bakın. Üstte videoyu geri alıp görebilirsiniz arkadaşlar. Oyunu bir daha kazandım arkadaşlar şu anda. 12 kere kazanmış oldum. 11'di yani. Arkadaşlar şu anda bu oyunda bitti abi. Bu video da bu kadar mı olsa abi ya? Biraz kısa mı oldu acaba? Her neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadar olsun. Şu arkamda gördüğünüz güzel arabayla birlikte bu oyunu da bitirdik. Bu oyunda da birinci olduk arkadaşlar. Umarım arkadaşlar videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Ha bu arada arkadaşlar hemen video bitmedi. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Beğendiyseniz dediğim beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bye.